Bir kere şöyle başlamak istiyorum. Alışkanlık haline gelmiş ve uzun süredir mağlup olmayan bir takımın hocası olarak öncelikle camiamızdan ve taraftarımızdan özür diliyorum. Gerçekten özür diliyorum. Ben bahane sevmiyorum. Bir şeylerin arkasına sığınmayı da hiç sevmiyorum. Sahanın içerisinde kalmaya çalışıyorum, gayret ediyorum. Böyle de kalmaya devam edeceğim. Her ne kadar 2 haftadır farklı sebeplerle futbolu içeride konuşmaktan çok dışarıdaki birçok hikayeyi önümüze servis edilse de buradan uzak durmaya ve buraya çok yönelmeden az önce ifade ettiğim gibi bahaneden uzak gerçekleri ve oynanması gereken 10 tane maçla ilgili mesai harcamayı düşünüyorum. Şimdi gelelim maça. Futbol öyle bir oyun ki bazen içeride 2 tane 3 tane oyuncunuz performans olarak iyi olmayabilir ama diğerleri onları tolere edebilir. Ama öyle bir gün, öyle bir maç oynadık ki hepimiz çok kötüydük. Dolayısıyla bu olayla ilgili sadece şunu söyleyeceğim. 10 tane birlikte oynadığım oyuncularımı ben bir kez daha tebrik ediyorum. Maçla ilgili değil, başka bir konu anlatmaya çalışıyorum. Bu çocuklarla 10 tane maç oynadım ve geriye kalan 10 tane maçı bu çocuklarla oynayacağım. Bu işler öyle o kadar kolay değil. Öyle kimseyi bir tane maçta silemezsiniz, kızamazsınız. Bir sorumlusu varsa o da benim. Bir takım o kadar kötü oynuyorsa bunun değerlendirmesini önce ben ve ekibim olarak içimizde kendimiz yaptık. Bugünden itibaren neyi değiştirmemiz gerekiyor? Tekrar yeni bir hava, yeni bir seri yakalamak adına bunları konuşacağız. Geçen hafta nasıl eksik kaldıysak siz bu camia, bu taraftar, bu çocukları övdü. 10 tane maçta bir tane kötü oynamaya hakkı var diyerek ben oyuncularımı ayakta tutmaya çalışacağım ve bunun arkasında duracağım. Ama tabii ki biz kendi içimizde neyi yapamadık? Bunu değerlendireceğiz, konuşacağız, düzelteceğiz. Bununla ilgili kimsenin şüphesi olmasın. Çok kötü bir maç oynadık. Hiçbir bahanenin arkasına sığınmıyorum. Başka takımların konuştukları, az önce ifade ettiğim gibi önümüze konulan birçok konuyu konuşmak daha istemiyorum. Buradan şöyle bir mesaj vermek istiyorum herkese. Gerçekten çok güveniyorum. Oyuncularıma çok güveniyorum. Camiayı görüyorum. Arkamızda iyi bir rüzgar var. Ben onlar da çok kolay teslim olmayacağını düşünüyorum. Ben kendi adıma, <clears throat> oyuncuların adına bunun sözünü verebilirim. Hiç kolay bir süreç Beklemiyor bizi ama bu işin üstesinden geleceğime inandığım bir oyuncu grubu var ve bir güçlü camia var. Bunu herkes böyle bilsin. Ben oyun içerisinde kalmaya devam edeceğim. Oyunun gücünü tekrar yakalamaya çalışacağım. Buna da çok inanıyorum. Bunu tekrar toparladığımızda camia da bunu hissedecek. Kaldığımız yerden bu haftadan itibaren inşallah devam edeceğiz. Sorusu olan var mı?
Yok hocam, gereken bence söyledim.
Hocam 5 futbolcu cezalı.
4.
4 Erciyes maçı öncesi.
Evet.
Hani neler söylemek istersiniz? Kaleci de yok sanırım.
Evet. Zaten kalecimizin 3 tane sarı kartı vardı. O 4. sarı karttan dolayı cezalı ama kırmızı kart gören 2 oyuncumuz var. Direkt kırmızı kart gören 2 oyuncumuz var. Bir tanesi Tugay maçtan sonra olaylara karışarak kırmızı kart gördü. Bir diğeri de oyun içerisinde taktik faul yaparak takım kaptanımız Doğancan kırmızı kart gördü. Tabii bunların eksikliğini inşallah hissetmeyeceğiz ama ne olursa olsun oyuncu kaybediyorsunuz. Benim için bazen sadece 3 puan kaybetmek çok can acıtsa da oyuncu kaybederek oradan ayrılmak, bir müsabakadan ayrılmak bir antrenör için çok büyük, daha, daha büyük acı. Bunun üzüntüsünü yaşıyoruz. Bunların hepsinin önlemini almakla ilgili bazı toplantılar gerçekleştireceğiz. Aslında bunların önlemini almakla ilgili birçok şeyi konuşuyoruz ama bazen tansiyon öyle bir yükseliyor ki, öyle bir oyun oynuyoruz ki aslında ülkemizin her kademesinde benzer hikayeleri görüyorsunuz. Dün bilmiyorum takip ettiniz mi Ankara Gücü maçından sonra çıkan olaylar. Bunlar hep üzücü şeyler. Biz öyle mesajlar vermeliyiz ki hem oyuncu daha sakin olmalı hem camiamız daha sakin olmalı. Kavgayı aklımızla yapacağız bundan sonra. Ben az önce onu söylemeye çalıştım. Oyuncularımla onun dersini çalışacağım. Bir daha bu kadar eksik kalmamamız gerektiğini, bunlar çok gerçekten üzücü şeyler. Bunun önlemini en kısa sürede alacağım.
Bir de hocam taraftara da bir çağrıda bulunabilir misiniz? İçeride oynadığı maçlarda taraftarıyla bütünleşince daha farklı bir oyun ortaya koyuyor Orduspor 1967. Taraftarlara ne söylemek istersiniz?
Bunu zaten en son oynadığımız maçta gösterdiler. Eksik kalmamıza rağmen iyi oyunu desteklediler. Onlarla birlikte çok güçlü olduk. Onlarla birlikte ayakta kaldık. Ben az önce onu söylemeye çalıştım. Ben ve biz teslim olmuyoruz. Taraftar buna inansın. Onlar da teslim olmasın. 10 tane çok önemli oynanması gereken müsabaka var. Hep birlikte bu işin içerisinden çıkacağız.
Evet.
Hocam oyuncularda bir şu anda Polatlı maçı kaybedildi 2-0. Oyuncularda bir motivasyon olarak bir düşüklük var mı şu anda böyle bir dahaki maç oynanacak, bir motivasyon düşüklüğü var mı şu anda oyuncularda? Takım içi nasıl yani?
Motivasyon düşüklüğümüz yok, emin ol yok. Oyuncular kendileri farkında zaten kötü oynadığımızı. Bu çok güzel bir şey. Yani bunu tahmin edemezsiniz. Oyuncu kadar kimse üzülemez. Son derece üzgünler. Ama biz bugün yeni bir haftaya başlıyoruz. Oyuncularımıza biraz izin verdik maçtan sonra. Bugünden itibaren o da benim için bir antrenman. Hem mental olarak hem fiziksel olarak tekrar onları hazırlamak benim görevim. Bunların hepsinin üstesinden <coughs> bir şekilde geleceğiz.
Evet, hafta sonu Polatlı'da Polatlı Spor'la oynadığımız müsabakanın sonucunda tabii ki hepimiz üzüldük. Hocamızın dediği gibi biz de hem camiamızdan hem de taraftarlarımızdan, sizlerden özür diliyoruz. Ancak bu ekip biliyorsunuz bu ligi son 2 haftaya kadar sürklese eden ve son 8 maçını kazanıp bir önceki maçta da 10 kişi kalmamıza rağmen galibiyeti son anda kaçıran bir ekip olduğunu ve lider olduktan sonra hedef takım haline geldiğimizin ve rakiplerimiz tarafından nasıl, üzülerek söylüyorum, belki hepsi için değil ama kirli algılar yapılmaya çalışıldığını gördük. Ben de katılıyorum Mehmet Seçkin Hoca'ya. Zaten bundan sonra da biz sadece önümüzdeki maçlara, rakiplerimize odaklanmak istiyoruz. Bu 4-5 haftayı da böyle durgun ve durağan geçirmek istiyoruz. Bizim dışımızda gelişen olaylarla ilgili yapabileceğimiz bir şey yok. Ama tabii ki Orduspor 1967'nin ve bu şehrin hakkını da, bu çocukların alın terini de kesinlikle kimseye gasp ettirmeyeceğiz. Yani sessiz kalacağız derken yine çevremizde dönen kirli dolaplara ve algılara da müsaade edeceğiz manasına gelmesin. Sadece bekleyeceğiz, izleyeceğiz, gözlemleyeceğiz. Taraftarlarımızdan tek bir ricamız var. Onlar takımlarına sahip çıkmaya devam etsinler. Önümüzde Perşembe gününden itibaren 4 günlük bir soğuk hava ve kar beklentisi var. Umarım pazar günü maç oynanabilecek olan bir stadda rakibimiz Kayseri takımı Talas Gücü diye geçiyor. Kiminiz Erciyes Spor diyorsunuz ama güzel, keyifli bir maç olur. Hak eden kazansın. Gönül istiyor tabii ki takımımızın kazanması ve bu ligi ikinci olmadan tekrar hep söylediğimiz şeyi, herkesin söylediği şeyi bir kez daha tekrar edeceğiz. Birinci olarak bitirmesi. O yüzden taraftarımızla, camiamızla, teknik heyetimizle, siz basın mensuplarımızla birlikte kenetlenerek, bakın bir kez daha söylüyorum, bu 10 haftada biz kenetlenirsek şampiyonluk geliyor. Zaten bizim dışımızda bir sürü kirli algılar oynanıyor. Bunu Polatlı'da da gördük. Son Polatlı maçı ile ilgili bir şey söylemek istiyorum. Ankara'da bizi yalnız bırakmayan Ankara'daki tüm vakıf ve derneklere, Protokole gelen milletvekillerimize, eski bakanlarımıza, bakan yardımcılarımıza, bürokratlarımıza çok teşekkür ediyorum. Maç sonrasında protokolde maç bittikten sonra Polatlı Spor 1926'nın başkanı olan şahsın birçok milletvekili, siyasetçi, bakan ve insanların gözünün önünde tam karşımıza geçerek yaptığı hareket, eğer bir video kaydı olsaydı herhalde Türk futbol tarihinde böyle başkan olur mu dedirtecek cinsten çok çirkin bir görüntüydü. Ama maalesef bu alt liglerde bunlar yaşanıyor. Evet, Doğu takımları kendi aralarında bir dayanışma kurmuşlar. Bizse bırakın başka illerle birlikte dayanışmayı, daha kendi içimizdeki kavgayı bitirememiştik. Ama dün itibariyle noktaladık. Bugün tek hedefimiz şampiyonluk. Teşekkür ederim.